Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun oynuyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bu benim kanaldaki ilk Minecraft videom. Arkadaşlar, bunun, bunun arkadaşlı versiyonu gelsin mi? Yorumlara yazın. Şimdi yaratık avlayacağız arkadaşlar. Dersiniz ki siz bu büyülü eşyaları, sen bu büyülü eşyaları, elmas elmasları falan nereden buldun? Arkadaşlar ben bu sunucuyu bayağıdır oynuyorum. Bu yüzden bu yüzden de bu kadar eşyam var. Dersiniz ki iki stek bifteği nasıl var? Arkadaşlar kasıldım. Yani bir stek tavuğum var. Nasıl var? Kasıldım. Arkadaşlar. Bayağı kasıldım hem de. Gece gündüz demeden bu bunu kastım yani. Çok iyiydi. Amazon ormanlarında doğdum arkadaşlar şansıma.
Ne geziyorsun burada sen niye gidiyorsun millet rezil rüsva? Lan ne oldu oğlum? Şerefsiz ne var? Mustafa. Abi ne var? Ne var? Ya bir dur, ne oldu anlat. Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? O ne? He, o ne? O ne? Dur dur dur. Ne oldu, ben bir şey haberim yok. Karınızla senin ne işin var? Lan ne karısı? Ailesini aradı babasını. Aha alıp gidecek adam. Benim yok şeref. Ne diyorsun sen? Al, al babası şeref. Şerefsiz seni. E, aradık aradık ulaşamadık. Lanet olsun seni. Abi nerede? Müjgan nerede? Sana bu videoyu kim attı adam? Sen onlara niye güvenip gidiyorsun lan? Evladın günü var. Senin ne işin var daha? He, bir saat, bir saat. He he.
Arkadaşlar. Maden kasacağım şimdi. Aa, benim sandığım yoktu arkadaşlar. Ben kastıklarımı nereye koyacağım? Neyse sandıkta yaparız. <laughs> Aa, dur şuradan karpuz alayım. Karpuzu çok severiz. Göktuğ Baba iyi ki var. <laughs> Of. Karpuz arkadaşlar gerçek hayatta da çok severim ya.
Abi nerede? Müjgan nerede? Sana bu videoyu kim attı adam? Abla, o videoyla benim alakam yok. Allah çarpsın o adam belanı.
Allah seni Lan yürü yürü yürü. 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 Abla vallahi haberim yok. Yürü. Allah belanızı versin. Senin Allah belanı versin. Rezil rüsva olduk. Yarın çok yürü.
Arkadaşlar oğlum maden diye girdik, nereden çıktık şuna bak.
Senin yarın günü var. Senin ne işin var daha? Oturacağım. He, bir saat, bir saat. Sen ne? Çok bir saat.
Arkadaşlar bu efsane bir video olacak. Kanaldaki dediğim gibi ilk Minecraft videomuz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Level C beş iki var. Baba harbi çok iyi var.
Duygularımı oynadınız diyor da
Arkadaşlar ya.
Niye arıyorsun?
Ona da ona da. Benim arabanın krikosunu vereceğim. Tamam, benim arabanın krikosunu ver.
Aa, şimdi nasıl inanmıyorum? İnanma. Seni tanımaya bile nasıl böyle şey yapıyorlar? İnanmıyorum. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Ha, ne yapıyorsun?
Trafik yoğun şakası.
Aylar öncesinde doğum günü.
Ben canlı canlı Aşk-ı Memnu, Bihter Berberli bir
Arkadaşlar nereye gidiyoruz diyecektim. Bir size evimi göstereyim. Şu tahta yer evim bakın. Ok atacağım.
Videoyla daha karşınızdayım. Şimdi hayatınızda böyle bir şakayla karşılaşmadım. Öyle bir şaka geliyor ki yani siz bile şu an oturup izlediğiniz yerde altınıza işeyeceksiniz.
Orada çiftliği Esra ablaya. Aynen. Ulan Esra ablayı kandırıyoruz. Onun için de ne yapıyoruz biliyor musun? Esra ablayı evlendiriyoruz.
Uuu, yumurta verdi.
İdeal diyoruz.
Tavuk çıkmadı. Tavuk çıksaydı herkes abone olurdu. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Level C beş baba iki var. Baba harbi çok iyi var.
Evlendiriyoruz. Kimle evlendiriyoruz? Yok. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar Esra abla altı kişiyle evlendi, ayrıldı. Olmadı. Bunlar nasip, kısmet tabii ki. Ya kısmet kankam ne yapalım? Sonuçta günah. İnşallah yedincisi geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi gidelim.
Esra abla. Gel hele bir. Mami seninle oynamak istiyor.
Gel lan.
Ay yine mi siz ya? Esra abla ne yapıyor? Oturuyor dua ediyor.
Yorulduk abla, yürüdük geldik, oynamak istiyor. Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, tırmanalım.
Evet, derdimiz.
Atom kafa atıyor.
Ya sen kapı açıyor değil mi abi?
Ya Sinan! Atom! Lan kafa atıyor. Vallahi her yeri işedim.
Evet arkadaşlar, geldik de.
Çok çılgın efsane bir videoyla daha. Yapar gecenin kaçı millet saat Bu çocuğun işi de diyorum işi de.
Ben bunları ne ıı, kırıp taşa çevireceğim.
Hadi.
Lan!
Tamam tamam hadi tamam. Ya tamam hadi Sinan.
Aa!
Nereye satak kurbanı? İyice Yücel, kurbanı nereye satak Yücel? Yücel, ben bu çiftliği iyice satmam lazım. Yücel, bu kurbanı satmam lazım Yücel.
Vallahi satamayacağım. Saat kaç? Sinan. Mami kaldı. Adam adam çıldırıyor. Adam çıldırıyor Sinan. Sinan çıldırıyor. Aa, çıldırıyor Sinan orada. Hayvanın psikolojisi bozuldu. Arkadaşlar Mami kaldı arkada. Sinan piçlik yaptı her zaman gibi. Mami'yi arkada bıraktı. Ali Emmi bu videoyu izleyince yani. Emmi vallahi. Arkadaşlar şu an çiftliğe geçiyoruz. Çiftlikte malımızı hallettireceğiz. Hallettirdikten sonra yarın babam malı görmediğinde nasıl olacak?
Arkadaşlar
Hepsi ekranlara gelecek, bizlerle yapalım. Evet arkadaşlar dün gece
öldüm. Arkadaşlar iki dakika bir Creative'a geçmem lazım.
malı aldık. Evet. Hayırına kesik dağıtak dedik. Ya hayır acı benden mi bitti? Nasıl? Benim malımı çalıyorsunuz da getiriyorsunuz da. Puh! Ben ne diyeceğim bu millete şimdi benim malı. Ben yarın kesmeyeceğim. Benim millete rezil rezil bir kepaze ettiniz bak. Hı? Şimdi ben benim malımı tutuyorsunuz.
Abi.
Hadi şerefsiz. Bu çocuğu. Bu çocuğu. Bana her türlü zarar veriyorsun lan. Senin böyle olduğunu bilsem Allah çarpsın atlamazdım.
O da doğru, o da doğru.
Benim babam oynak beydi de.
Abi ben nasıl bulacağım?
Merhaba arkadaşlar, Kaburgacı Yaşar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün Kaburgacı Yaşar ustamızı da ektik de. E, hep Uğur abi yüzünden. Videoda izlemiş.
Benim yüzümden.
Ee, ee, abi sen.
Benim yüzümden.
Doğa manzaraları arkadaşlar bakın. Şu. Bakın manzara.
Oha! Arkadaşlar en azından doğru yolda olduğumuzu biliyoruz ya.
Abi benim babam oynak beydi de.
Oynak beyin mi? O ne lan?
He. Oynak beydi.
Oh arkadaşlar buldum. Yeminle buldum. Arkadaşlar.
E abi ben koskoca ateş yaptım. Sen bir bunu yapamadın.
Kardeş kaburganı yaptım, lokmanı yaptım. Şimdi boru kebabı kaldı. Onu yapacağım. Şişi versen onu da saplayayım bitsin artık.
Hmm.
Boru şişi. Boru şişi. Git malzemelerin oraya bak.
Uğur abi.
Efendim?
Ee, oruç işimiz yok.
Ciddi mi?
Maalesef. Neyse.
Git oğlum ne halin varsa gör. Git. Nereden ne bulursan bul, bana ne?
Ben bulacağım, sen yapacaksın.
Yapacağım.
Uğur abi. Uğur.
Arkadaşlar okum yok.
Buna mı saplayacağım?
Abi o da boru, bu da boru.
Oğlum bu kamış lan.
Abi sonuçta aynı görevi görecek.
Oraya koyma, kaldır onu. Önce onu git bir yıka. Çabuk. Orada değil, temiz suyla yıka önce. Emre buraya gel.
Ha.
Tut böyle. Sağlam tut.
Arkadaşlar iki dakika bir envanteri temizleme görevi.
Emre usta. Bunu yap beni götürme.
Abi kayamam.
Oğlum sen kaburga yapacağım diyeceğim, biz gelmeyeceğiz ha.
Abi bu manyak kaç ne atladı lan?
Sen de mi geldin?
Oğlum siz ölmediniz mi?
Yok valla. Oğlum sen niye geldin?
Abi ben atlayamadım, korktum.
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Şunu tut. Onu da şunu tut, şuradan tut. Şuradan tut. Heh.
Arkadaşlar gece oluyor. Hayır.
Boru. Normal boru şiş yok muydu lan? Vallahi normalde vardı. Bu kamış nereden çıktı? Emre'den. Kaynaktan getirmişler. Emre getirdi. Ciddi mi lan Memo?
Ee?
Boruyu ne yaptın? Açtı.
Şuradan yeniden doğma noktasını seçeyim ya.
O değil ki sabahtan beri burada çalışırken siz neredeydiniz? Dayı Emre bizi aradı, dedi ki bu etin hepsini biz bitiremez, gelin dedi. Bizi de biliyor. Ondan mı fazla fazla koydum abi Doğru de.
Bir yerde E abi. Bak borunu bile özellikle buldum.
Aynen. Eline sağlık kardeşim, güzel pişmiş.
Ne demek?
Şimdi pişirmesi kaldı.
<laughs> Arkadaşlar çok değil. Az önce öldüm.
Kayınço.
Creative'e geçmek zorunda kaldım da şimdi korkmuyorum. Neden? Lan.
Allah Allah.
Allah Allah. Hayatımda oğlum dünyada bir ilki yaşadım.
Abi çatal verin ya. Evet.
Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız
Yok. Bu var senin yanında zaten.
<laughs> Emre, Emre zaten
Kardeşim. Yorum like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Kaburgacı Yaşar YouTube kanalındayız. Ne yapıyoruz bugün? Kebap yapıyoruz. En güzel kebabı kim yapar?
Biz kötüyüz.
Aman abi.
Aynen aynen.
Murat abiye güveniyorum.
Hani?
Bak. Bunu da
Var mı bir şey?
Baba oğul ayrı, puanlama ayrı bak.
kimseye kayırma yok bugün. Alem mi? Buran'a el bastı gelirken. Jüri yemin etti.
Benim baş düşmanım bu.
Değil mi?
İkinci düşmanım da sensin.
Ali dayı.
Abo, sıkıntı büyük.
Ali dayı gel.
İkinci düşman da benmiş.
Ha.
Bu programın adı ne? Alemi.
Kebap vay be.
Neydi? Kebap var mı? Vallahi Alem benim bu oğlum çalışmıyor, yiyor.
Ben istesem bunu prosedüre göre de doğrarım da şöyle. Lezzet diyorlar. Yoksa ben o yüzden tak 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 yap. Hakkınızı helal edin. Emre benim malzemeyi çaldığı için sayı olarak az çıktı ama önemli olan lezzet usta.
Nasıl yani? Çeşit salata mı yaptın?
Evet.
Bu ne?
Salata. Sefa salatası.
Kara lahana ne geziyor bunun içinde?
Sefa salatası. Bunların salataları saman gibi gelecek o salatadan sonra size göreceksiniz.
Bir.
Efendim ben marul salatasının içerisinde ilk defa salatalık gördüm. Efendim bu
Tablacı salatamız, bu marul salatamız.
Tamam al kardeşim al.
O da
Bir göre göster.
Sekiz benden geliyor.
Mami'den Murat Bey'e bu salata için dokuz puan veriyor.
Dokuz.
Şu salatayı on numara.
Ha, işte demek
Ali
On dokuz.
istediğim de bu.
Yok vallahi yok.
Üçüne bir, sekiz.
yirmi sekiz otuz zaten.
Arkadaşlar tüm eşyalarımı buraya boşaltıyorum ki eğer ölürsem eşyalarım burada kaybolmasın.
Şölen yapıyorum ya. Gerçekten şölen.
Seyirci de puan versin buna. Şunun bir görüntüsüne bak. Bir pişişine bak. Bir de bunlarınkine bak.
Bir şey.